Ela, okula yeni kayıt olan Ali'yi okul bahçesinde yalnız başına otururken görür ve yanına gider.
Merhaba, ben Ela. Senin adını öğrenebiliyor muyum?
Merhaba, ben de Ali.
Memnun oldum Ali. Peki neden yalnızsın? Arkadaşlarımızla oynayabilirsin.
Teşekkür ederim. Ben de memnun oldum. Ben oyunlara katılamam çünkü tekerlekli sandalyem var.
Ela, Ali'yi yalnız bırakmaz ve onunla birlikte zaman geçirmeye başlar. Oyunları değiştirerek Ali'nin de katılmasını sağlar.
Öyleyse oyunları biraz değiştirelim. Böylece hep birlikte oynayabiliriz.
Gerçekten mi? Nasıl?
Mesela futbol yerine topu sürerek o engelleri aşarak oyun oynayabiliriz. Ya da voleybol oynayalım. Hem de voleybol topumuzu yeni almıştı öğretmenimiz. Gel hemen deneyelim.
Bu fikir beni çok mutlu etti.
Ela ve Ali birlikte oynarken diğer arkadaşları da onlara katılır. Herkes birbirine yardım ederek ve anlayış göstererek oyunları daha da keyifli hale getirirler.
Gördüğün gibi Ali, engelli olmak hiçbir şeyi engellemez. Hepimiz birbirimize yardım edebiliriz.
Teşekkür ederim. Çok ince düşüncelisin Ela. Artık sadece oyunlarımızı değil, aynı zamanda dostluğumuzu da paylaşıyoruz.
Herkesin farklılıkları barındırabileceğini ama beraber çalışarak ve birbirlerine destek olarak harika işler başarabileceğini öğretir. Arkadaşlık, farklılıkları kabul etmek ve birlikte güçlü olmaktır. Herkes birbirine destek olmalı. Çünkü bizler birlikte daha da güçlüyüz.